Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Hadislerle İslam olarak Türkçe'ye çevrilen Hafız İmam el-Munziri'ye ait Et-Terğib ve Terhib isimli hadis kitabımızda yeni bir ana bölümle söze başlayacağız. Yeme ve içme kitabı. Alt başlık yemekte besmele çekmek. İlk hadis-i şerif Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan şöyle rivayet edildi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabından altı kişi ile birlikte yemek yiyordu. Bir bedevi geldi ve o yemeği iki lokmada yiyip bitirdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, dikkat ediniz, eğer besmele çekseydi hepinize yetecekti buyurdu. İbn Hibban'ın rivayetinde şu fazlalık vardır. Sizden biriniz yemeğini yerken Allah'ın adını ansın, besmele çeksin. Eğer başlarken unutursa hatırladığında Bismillahi evvelehu ve ahirahu, başında ve sonunda Bismillah desin. İkinci hadis-i şerif Selman-ı Farisi radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Kim yanında şeytanın bir yiyecek, bir istirahat yeri ve bir sığınak bulmamasını isterse, evine girdiği zaman Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh diye selam versin ve yemeğine başlarken besmele çeksin. Üçüncü hadis-i şerif Cabir radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu duyduğunu rivayet etti. Bir adam evine girerken ve yemeğine başlarken Allah'ın adını anarsa, şeytan arkadaşlarına geceleyecek bir sığınağınız ve yiyecek bir şeyiniz yoktur der. Ama evine girerken Allah'ın adını anmazsa, şeytan dostlarına geceleyecek bir sığınağa kavuştunuz der. Yemeğine başlarken de Allah'ın adını anmazsa, şeytan dostlarına hem geceleyecek bir sığınağa kavuştunuz hem de akşam yemeğine der.
Dördüncü hadis-i şerif, Ümeyye bin Mahşi radıyallahu anh'ten şöyle rivayet edildi. Bir adam yemek yiyor, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bakıyordu. Adam besmele çekmemişti. Yemeğin sonunda Bismillahi evvelehu ve ahirehu dedi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem besmele çekip Allah'ın adını anıncaya kadar şeytan onunla beraber yiyordu. Şimdi ise karnında hiçbir şey kalmadı. Hepsini kustu buyurdu. Beşinci hadis-i şerif Huzeyfe bin Yemani'den şöyle rivayet edildi. Biz Resulullah ile beraber yemekte bulunursak o başlayıncaya kadar hiçbirimiz elini yemeğe uzatmazdı. Bir yemekte onunla beraber bulunduk. Sanki koşarcasına bir bedevi geldi ve yemeğe uzanmak istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun elini tuttu. Sonra sanki koşarcasına bir kız çocuğu geldi ve yemeğe uzandı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun elini de tuttu ve şöyle dedi. Şüphesiz ki şeytan üzerine Allah'ın adı anılmayan yemekleri kendisine helal sayar. Bu bedeviyi getirdi. Onunla yemeği kendisine helal kılmak istedi. Ben de onun elini tuttum. Sonra bu kız çocuğunu getirdi. Onun sebebiyle yemeği kendisine helal kılmak istedi. Ben onun elini de tuttum. Kudret ve iradesiyle yaşadığım Allah'a yemin ederim ki, onların eli ile beraber şeytanın eli de benim elimdeydi. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımızda dördüncü cilt, altın ve gümüş kap kullanmamak. Birinci hadis-i şerif, Ümmü Seleme radıyallahu anhadan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gümüş kaptan su içen karnına ancak cehennem ateşi doldurur buyurduğu rivayet edilmiştir. Müslim'in bir rivayetinde altın ve gümüş kaplardan yiyen ve içen kimse karnına ancak cehennem ateşi doldurur buyurulmuştur. Başka bir rivayetinde de kim altın veya gümüş bir kaptan su içerse karnına ancak cehennemden bir ateş doldurmuş olur denilmiştir. İkinci hadis-i şerif Huzeyfe radıyallahu anh'ten Peygamber Efendimizin şöyle buyurduğunu duydum dediği rivayet edilmiştir. İpek ve ibrişim elbise giyinmeyiniz. Altın ve gümüş kaplardan bir şey içmeyiniz. Onlardan yapılmış tabaklarda yemek yemeyiniz. Çünkü bunlar dünyada onların yani kafirlerin, ahirette ise sizindir.
Üçüncü hadis-i şerif Ebu Hureyre'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Kim dünyada ipek elbise giyinirse ahirette giyinemez. Kim dünyada şarap içerse ahirette cennet şarabından içemez. Kim de altın ve gümüş kaplardan içerse ahirette onlardan içemez. Sonra Peygamber Efendimiz şöyle devam etti. Bunlar cennet ehlinin elbisesi, cennet ehlinin içeceği ve cennet ehlinin kaplarıdır. Dördüncü hadis-i şerif Abdullah İbni Ömer'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Kim ipek elbise giyinir ve gümüş kaplardan içerse bizim yolumuzda değildir. Kim de bir kadını kocasına, bir hizmetçiyi de efendisine karşı kışkırtır, isyana teşvik ederse onlar da bizden değildir. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımızda dördüncü cilt hadislerini okuyoruz. Sol el ile yiyip içmemek ve kaba üfürmemek. Birinci hadis-i şerif Abdullah İbni Ömer'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Hiçbiriniz sol eliyle yiyip içmesin. Çünkü şeytan sol eliyle yer ve içer. Hadisin ravilerinden Nafi, sol eliyle bir şey alıp vermesin diye ilave ederdi. İkinci hadis-i şerif Ebu Hureyre, Allah kendisinden razı olsun, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Sizden her biriniz sağ eliyle yesin, sağ eliyle içsin, sağ eliyle alsın ve sağ eliyle versin. Çünkü şeytan sol eliyle yer, sol eliyle içer, sol eliyle verir ve sol eliyle alır. Üçüncü hadis-i şerif Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten şöyle rivayet edildi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem suya üfürmeyi yasakladı. Bunun üzerine bir adam, kapta çöp görüyorum, buna ne dersin dedi. Peygamber Efendimiz onu yere dök buyurdu. Adam o halde bardağı ağzından uzak tut buyurdu. Dördüncü hadis-i şerif yine Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabın kırık yerinden içmeyi ve içilecek şeye üflemeyi yasakladığı rivayet edilmiştir. Beşinci hadis-i şerif Abdullah İbni Abbas'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabın içine solumayı veya üflemeyi yasakladığı rivayet edilmiştir. İbn Hibban'ın rivayeti de şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kimsenin ağzı dar olup içi görülmeyen bir kaptan su içmesini ve kabın içine nefes vermesini yasakladı.
Altıncı hadis-i şerif Enes bin Malik radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin su içerken üç defa nefes aldığı, bu daha hoş ve daha kandırıcıdır buyurduğu rivayet edilmiştir. Yedinci hadis-i şerif Enes radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem su içerken üç defa nefes alırdı diye rivayet etmiştir. Sekizinci hadis-i şerif Ebu Said el-Hudri'den şöyle rivayet edildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kırbaların, su kaplarının ağzını dışarı kıvırıp da oradan su içmeyi yasakladı. Dokuzuncu hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle rivayet edildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kırbaların ağzından su içmeyi yasakladı. Ben bir adamın kırbanın ağzından su içtiğini ve içinden bir yılan çıktığını haber aldım. Onuncu hadis-i şerif Abdullah İbni Abbas'tan şöyle rivayet edildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kırbaların ağzını dışarı büküp su içmeyi yasakladı. Peygamberimizin yasaklamasından sonra bir adam gece kırbadan su içmeye kalktı, içinden bir yılan çıktı. On birinci hadis-i şerif İsa babası Abdullah bin Uneys'ten şöyle rivayet etmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Uhud savaşında bir matara getirilmesini istedi ve mataranın ağzını aç, sonra da ondan iç buyurdu. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımızda dördüncü cilt hadislerini okumaya devam ediyoruz. Başlığımız yemeği kabın kenarından yemek. Birinci hadis-i şerif Abdullah bin Büsr radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin garra, mübarek denilen bir yemek kabı vardı. Onu dört kişi taşırdı. Kuşluk vakti olup da kuşluk namazını kıldıklarında bu kap içerisine yemek konulmuş olarak getirilir ve hep birden onun başına toplanırlardı. Kalabalık olduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dizleri üzerine otururdu. Bir bedevi, niçin böyle oturuyorsun diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allah beni mütevazi bir insan olarak yarattı. İnatçı bir zalim olarak yaratmadı diye cevap verdi. Sonra da, kabın kenarlarından yiyiniz, ortasını bırakınız ki sizin için bereketli olsun buyurdu.
İkinci hadis-i şerif Abdullah İbni Abbas'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bereket yemeğin ortasına iner. Öyleyse kenarlarından yiyiniz, ortasından yemeyiniz buyurduğu rivayet edilmiştir. Ebu Davud'un rivayeti de şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Biriniz yemek yediği zaman kabın ortasındaki yüksek yerden yemesin. Kenarındaki alçak yerlerden yesin. Çünkü bereket onun tepesinden aşağı iner. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımızda dördüncü cilt hadislerini okumaya devam ediyoruz. Başlığımız sirke ve zeytinyağı yemek, eti kesmeyip dişlerle kopararak yemekle ilgili hadis-i şerifler. Birinci hadis-i şerifimiz Cabir radıyallahu anh'ten şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ailesinden ekmeği ile yiyecek bir katık istedi. Onlar da yanımızda sirkeden başka bir şey yok dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu istedi ve ekmeği ile yemeye başladı. Bu arada üç defa sirke ne güzel bir katıktır, sirke ne güzel bir katıktır, sirke ne güzel bir katıktır dedi. Cabir, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bunu işittiğimden beri sirkeyi severim demiştir. Hadisi Cabir'den rivayet eden Talha da diyor ki, Cabir'den bunu duyduğumdan beri sirkeyi seviyorum demiştir. Galiba bize düşen de bunu duyduğumuzdan itibaren sirkeyi sevmektir. İkinci hadis-i şerif. Ebu Talib'in kızı Ümmü Hani'nin şöyle dediği rivayet edildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanıma geldi ve yiyecek bir şeyiniz var mı diye sordu. Ben de bir parça kuru ekmekle sirkeden başka bir şey yok dedim. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları getir. Sirke bulunan bir ev başka bir kata muhtaç değildir buyurdu. İbn-i Mace de Ümmü Sa'd radıyallahu anh'ın şöyle dediğini rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'nin yanına geldi. Ben de Ayşe'nin yanındaydım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yiyecek bir şey var mı diye sordu. Ayşe yanımızda ekmek, hurma ve sirke var deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sirke ne güzel katıktır. Allah sirkeye bereket versin. O benden önceki peygamberlerin de ekmek katığıydı. Sirke bulunan bir ev başka bir şeye muhtaç olmaz buyurdu. Üçüncü hadis-i şerif Ebu Useyd radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zeytinyağı yiyiniz ve onunla yağlanınız. Çünkü o mübarek bir ağaçtandır buyurduğu rivayet edilmiştir.
Dördüncü hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten merfu olarak şöyle rivayet edilmiştir. Zeytinyağı yiyiniz ve onunla yağlanınız. Çünkü onun tadı güzel ve çok faydalıdır. Beşinci hadis-i şerif Hazreti Ömer radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zeytinyağı yiyiniz ve onu sürününüz. Çünkü o mübarek bir ağaçtandır dediği rivayet edilmiştir. Altıncı hadis-i şerif Safvan bin Ümeyye radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eti dişlerinizle kopararak yiyiniz. Çünkü böyle olunca daha kolay yutulur ve daha iyi hazmedilir buyurduğu rivayet edilmiştir. Hakimin rivayeti de şöyledir. Safvan der ki, eti kemikten elimle koparıp yerken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni gördü ve ya Safvan dedi. Ben de buyur ya Resulallah deyince eti ağzına yaklaştır, dişlerinle kopararak ye. Çünkü böyle olunca daha kolay yutulur ve daha iyi hazmedilir buyurdu. Yedinci hadis-i şerif Ayşe radıyallahu anhadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eti bıçakla kesmeyiniz. O acemlerin işidir. Dişlerinizle kopararak yiyiniz. Çünkü böyle olunca daha kolay yutulur ve daha iyi hazmedilir. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımızda dördüncü cilt yemeği topluca yemekle ilgili hadis-i şerifler. Birinci hadis-i şerif Vahşi bin Harp radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edildi. Ashab, ya Resulallah biz yiyoruz ama doymuyoruz dediler. Peygamberimiz, yemeğinizi topluca mı yiyorsunuz yoksa ayrı ayrı mı diye sordu. Onlar da ayrı ayrı yiyoruz dediler. Peygamberimiz, hepiniz yemeğin başına toplanın ve besmele çekin ki yemeğiniz bereketlensin buyurdu. İbn-i Mace de Hazreti Ömer'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yemeğinizi ayrı ayrı değil toplu halde yiyiniz. Çünkü bereket cemaatle beraberdir buyurduğunu rivayet etmiştir. İkinci hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iki kişinin yemeği üç kişiye, üç kişininki de dört kişiye yeter buyurduğu rivayet edilmiştir. Üçüncü hadis-i şerif Cabir radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu duydum dediği rivayet edilmiştir. Bir kişinin yemeği iki kişiye, iki kişinin yemeği dört kişiye, dört kişinin yemeği de sekiz kişiye yeter.
Bu hadisi Bezzar da rivayet etmiş fakat dört kişinin yemeği sekiz kişiye yeter cümlesini zikretmemiş, sonuna Allah'ın eli cemaatin üzerindedir diye ilave etmiştir. Dördüncü hadis-i şerif Abdullah İbni Ömer'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin toplu halde yiyiniz, dağılmayınız. Çünkü bir kişinin yemeği iki kişiye, iki kişinin yemeği de sekiz kişiye yeter buyurduğu rivayet olundu. Beşinci hadis-i şerif Cabir radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yemeklerin Allah'a en sevimli olanı başına çok insanın toplandığı yemeklerdir buyurduğu rivayet edildi. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımızda dördüncü cilt hadislerini okuyoruz. Başlığımız çok yememek ve çok içmemek. Birinci hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Müslüman bir karına yer, kafir ise yedi karına yer buyurduğu rivayet edilmiştir. Buhari'nin bir rivayet de şöyledir. Bir adam çok yemek yerdi. Sonra Müslüman oldu. Bu defa az yiyordu. Bu durum Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme anlatıldığında mümin bir karnına, kafir de yedi karına yer buyurdu. Müslim'in bir rivayet de şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir kafir misafir oldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin emri ile onun için bir koyun sağıldı, sütünü içti. Sonra başka sağıldı, onun sütünü de içti. Sonra bir başkası sağıldı, onun sütünü de içti. Nihayet böylece yedi koyunun sütünü içti. Sabah olunca da bu adam Müslüman oldu. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emriyle onun için bir koyun sağıldı, sütünü içti. Sonra ikinci bir koyun sağıldı, onun sütünü içip bitiremedi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, mümin bir karına içer, kafir ise yedi karına içer buyurdu. İkinci hadis-i şerif, Mikdam radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. İnsanoğlu karnından daha kötü bir kap doldurmamıştır. İnsana belini doğrultabilecek birkaç lokma yeter. Mutlaka çok yemesi gerekiyorsa karnının üçte birini yiyecek, üçte birini içecek, üçte birini de nefes almak için ayırmalıdır. İbn-i Mace'nin rivayeti de eğer insanoğluna nefsi galip gelirse karnının üçte birini yemesi için ayırır şeklindedir. Üçüncü hadis-i şerif Ebu Cuhayfe radıyallahu anh anlatıyor. Etle ekmekten yapılmış bir tirit yedim. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldim. Bu arada geğirmeye başladım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ebu Cuhayfe, geğiriyorsun, bizden uzak dur. İnsanların dünyada en çok doyanları, ahirette kıyamet günü en aç kimseler olacaklardır buyurdu. Bunun üzerine Ebu Cuhayfe dünyadan ayrılıncaya kadar tam anlamıyla doyuncaya dek yemek yemedi. Öğle yemeğini yerse akşam yemeğini yemezdi, akşam yemeğini yediği zaman da öğle yemeğini yemezdi. Dördüncü hadis-i şerif. Abdullah İbni Ömer anlatır. Bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında geğirdi. Peygamber Efendimiz ona, geğirtini bizden uzak tut. Dünyada karınlarını en çok doyuranlar, kıyamet günü en uzun süre aç kalacak olan kimselerdir dedi. Beşinci hadis-i şerif. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünyada tok olanlar yarın ahirette aç kalacaklardır buyurduğunu rivayet etti. Altıncı hadis-i şerif. Amir el-Cüheni'nin oğlu Atiyye anlatıyor. Selman radıyallahu anh'ın bir yemek esnasında biraz daha yemesi için ısrar edilince şöyle dediğini duydum. Bu kadar yeter. Çünkü ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin insanların dünyada en çok doyanları, kıyamet günü en uzun süre aç kalacak olanlarıdır buyurduğunu işittim dedi. Beyhaki'nin rivayetinin sonunda şu ilave vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ey Selman, dünya müminin hapishanesi, kafirin ise cennetidir buyurdu. Yedinci hadis-i şerif, Ayşe radıyallahu anhanın şöyle dediği rivayet olundu. Bu ümmete peygamberlerinin vefatından sonra gelen ilk bela çok yemek ve hırstır. Çünkü bir kavmin karnı doyunca bedenleri kuvvetlenir, kalpleri zayıflar ve şehevi duyguları artar. Sekizinci hadis-i şerif, Cade radıyallahu anh şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem karnı büyük bir adam gördü ve parmağıyla işaret ederek, eğer bu büyüklük bundan başka bir yerde olsaydı, yani herhalde aklın ve fikrin kuvvetli olsaydı, senin için daha hayırlı olurdu buyurdu.
Dokuzuncu hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Kıyamet günü çok yiyip içen iri yarı obur kimseler getirilir. Onların ameli Allah yanında bir sineğin kanadına bile denk olamaz. Dilerseniz şu ayet-i kerimeyi okuyunuz. Kehf suresi yüz beşinci ayet-i kerime, kıyamet günü biz onlara değer vermeyeceğiz diye bitiyor ayet-i kerime. Kehf suresi yüz beş. Buhari ve Müslim'in rivayeti kısaca şöyledir. Kıyamet günü güçlü, kuvvetli, şişman olan adamlar getirilir. Onların ameli Allah yanında bir sineğin kanadına bile denk olamaz. onuncu hadis-i şerif. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabının yüzlerindeki açlık eserine baktı ve müjdeler olsun. Öyle bir zaman gelecek ki sizden birinize sabahleyin bir kap tirit ve akşamleyin de onun benzeri verilecektir, dedi. Ashab, o zaman biz çok iyi oluruz ya Resulallah dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bilakis bugün o günkünden daha hayırlısınız buyurdu. on birinci hadis-i şerif Hazreti Ali anlatıyor. Allah kendisinden razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bugün mü daha hayırlısınız yoksa size sabahleyin bir kap et ve ekmek, akşamleyin de aynısı verildiği, sabahleyin bir elbise, akşamleyin başka bir elbise giyindiğiniz ve Kabe'nin örtüldüğü gibi evlerinizi çeşitli şeylerle örtüp tefriş ettiğiniz zaman mı daha hayırlı olursunuz? Biz de o zaman daha iyi ve hayırlı oluruz, kendimizi ibadete veririz dedik. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilakis bugün daha hayırlısınız buyurdu. on ikinci hadis-i şerif. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından olan İbn Büceyr radıyallahu anh'ten şöyle rivayet olundu. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çok acıkmıştı. Bir taş aldı ve karnına bağladı. Sonra da şöyle buyurdu. Dünyada çeşitli ve lezzetli yiyeceklerden faydalanıp konfor içerisinde yaşayan nice kimseler vardır ki onlar kıyamet günü aç ve çıplaktırlar. Nice kendisine ikram edenler vardır ki onu zelil kılar ve alçaltır. Yine nice kendisine eziyet edip onu hor görenler vardır ki ona Allah yanında alacağı mükafatla ikramda bulunmuş olur. on üçüncü hadis-i şerif Leclac radıyallahu anh der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında Müslüman olduğumdan beri karnımı yemekle doldurmadım. Yetecek kadar yiyor, yetecek kadar içiyorum. Yani hayatımı devam ettirecek kadarıyla yetiniyorum.
Beyhaki'nin rivayetinde şöyle bir bilgi var. Leclac radıyallahu anh elli sene cahiliye devrinde, yetmiş senede İslam'da olmak üzere yüz yirmi sene yaşamıştır. on dördüncü hadis-i şerif. Ayşe radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim bir günde iki defa yemek yediğimi görünce, ey Ayşe, karnını doldurmaktan başka bir meşguliyetin olmasını istemez misin? Bir günde iki defa yemek yemek israf sayılır. Allah ise israf edenleri sevmez buyurdu. Diğer bir rivayete göre de Peygamber Efendimiz, ey Ayşe, dünyayı karnına doldurdun. Her gün bir öğünden fazla yemek israftır. Allah israf edenleri sevmez buyurmuştur. on beşinci hadis-i şerif Enes bin Malik radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin her istediğini yemek israftan sayılır buyurduğu rivayet edilmiştir. on altıncı hadis-i şerif Ebu Berze radıyallahu anh Peygamber Efendimizin sizin hakkınızda ancak karınlarınıza dolduracağınız sapmanıza sebep olacak şeylerden, zina yapmanızdan ve nefsi arzularınıza uyup yanlış yola gitmenizden korkuyorum buyurduğunu rivayet etmiştir. on yedinci hadis-i şerif Cabir anlatıyor. Bir dirheme biraz et almıştım. Hazreti Ömer ile karşılaştım. Bana bu nedir ey Cabir diye sordu. Ben de ailemin canı çekmiş. Onlar için bir dirheme biraz et aldım dedim. Bunun üzerine Ömer ailemin canı çekmiş, ailemin canı çekmiş cümlesini tekrarlamaya başladı. Ben keşke bir dirhemim olmasaydı da Ömer'le de karşılaşmasaydım diye temenni ettim. Rabbimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının yediği, giydiği, yaşadığı gibi bir hayatı bizlere lütfetsin. Sünnet üzere yaşayıp ve cennette de onun bizim için, Rabbimizin bizim için ayarladığı, ayırdığı nimetlere ulaşmayı bizlere lütfetsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.